Berat Kandili fazileti bol bir gecedir. Bu gecede amel defteri yazılır. O yıl içinde doğacak ve ölecek olanlar ile rızıklar Berat Kandili gecesinde amel defterlerimize işlenir. Berat, beraet Arapçada temize çıkma anlamına gelir. Berat Kandili aynı zamanda rahmet gecesi gibi adlarla da anılır. Berat Kandili gecesinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin iki rekat olarak kıldığı namaz vardır. Bu namaz hakkında Hazreti Ayşe radıyallahu anhüma validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Ya Ayşe, bu gecenin nasıl bir gece olduğunu bilir misin? Ben de en iyisini Allah ve Resulü bilir dedim. Şöyle buyurdu. Bu gece Şaban ayının yarısıdır. Dünya işleri ve kulların işleri bu gece Yüce Hakk'a arz edilir. Bu gece cehennemden azat edilenlerin sayısı Kelp kabilesinin koyunları sayısı kadardır. Bu gece bana izin verir misin? Olur dedim. Kalkıp namaza durdu. Ayakta durması hafif oldu. Fatiha suresini okudu, sonra da küçük bir sure okudu. Gecenin yarısına kadar secdede kaldı. Daha sonra ikinci rekata kalktı. Ayaktayken birinci rekatta okuduğu kadar bir şey okudu. Sonra yine secdeye vardı. Bu secdede dahi tan yeri ağrıncaya kadar kaldı. Secdede o kadar kaldı ki bunun için Yüce Allah ruhunu aldı sandım. Bana gelmesi uzayınca kendisine yaklaştım. Hatta ayaklarına elimi sürdüm. Hareket ettiğini görünce rahatladım. Secdesinde şöyle dediğini işittim. Azabından affına sığınırım. Dargınlığından rızana sığınırım. Senden sana sığınırım. Şanın yücedir. Sen kendi zatını övdüğün gibi seni övemem. Sonra kendisine sordum.
Ya Resulallah, bu gece secdede bir şeyler okuduğunu duydum. Bunları daha önce okuduğunu hiç duymamıştım. Böyle demem üzerine bana sordu. Sen onları öğrenebildin mi? Bu sorusuna karşılık evet deyince şöyle buyurdu. Onları hem sen öğren hem de başkalarına öğret. Berat Kandili gecesinde edilebilecek başkaca kıymetli dualar da vardır. Onlar da şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü bi afvike min ikabike ve e'ûzü bi ridake min sahatike ve e'ûzü bike minke celle vechuke la uhsi senâen aleyke ente kema esneyte ala nefsike. Anlamı: Ya Rabbi, cezandan affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım, senden sana sığınırım. Zatın yücedir, seni övmek için kelime bulamıyorum. Sen kendini övdüğün gibisin. Berat gecesini ganimet bilmeli, tövbe istiğfar etmeli, kaza namazı kılmalı, Kur'an-ı Kerim okunmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesinde Allahümme rzukna kalben takiyyen mineşşirki beriyen la kâfiren ve la şakiyye duasını çok okurdu. Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Senin şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk bulmuyorum. Sana layık bir surette hamd etmekten acizim. Berat gecesinde okunacak olan salavat-ı şerifelerden en önemlisi de salat-ı münciyedir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'la'd derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Berat gecesinde okunacak olan zikirlerden biri de şudur. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber.
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Berat gecesinde çokça İhlas, Felak ve Nas surelerini okumak fayda sağlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Büyük olan Allah doğru söyledi. Berat gecesinde okunacak olan güzel bir dua. Amin. Ey kalplerimizin sahibi olan Rabbimiz! Rahmet ve mağfiretinin alemleri kuşattığı üç aylar mevsiminin bu kutlu Berat gecesinde senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Sana halimizi arz ediyoruz. Bizlere merhametinle muamele eyle. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Bizleri affeyle Allah'ım. Azabından affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizleri yalnız ve yardımsız, çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Affeyle bizi Allah'ım. Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Senin şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk bulmuyorum. Sana layık bir surette hamd etmekten acizim. Allahü Teala'nın Hu ismi şerifinin ebced hesabına göre değeri 11'dir. Resulullah Efendimizin isimlerinden Taha'nın ebced hesabıyla değeri 14 olduğu için aşağıdaki 11 şey 14 kere okunur. 1. İstiğfar.
2. Salavat-ı Şerife. 3. Fatiha-i Şerife. 4. Ayetel Kürsi. 5. Tevbe suresinin son iki ayeti Besmele ile. 6. 14 kere Yasin, Yasin dedikten sonra bir Yasin-i Şerif. 7. İhlas-ı Şerif. 8. Felak Suresi. 9. Nas Suresi. 10. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 11. Salavat-ı Şerife 14 kere okunur ve dua edilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Berat gecemiz mübarek olsun. Rabbim cümlemizi affetmiş olduğu kullarından kılsın. Amin.